Evet Meryem, senden başlayalım. Nasıl buldun arkadaşının salonunu?
Ben konsoluyla oturma grubunu yakıştıramadım. Birbiriyle bir bütünü yok gibi.
Merve?
Yani dediği gibi konsoldaki kuplar çok büyük, iri. Hiç güzel değil o yüzden.
Hı hı. Gösterişli.
Fazla gösterişli.
Şatafattı.
Ya bu koltuk takımıyla değil de daha böyle avantgard tarzı bir şeyle kombinleyebilirdin diye düşünüyorum.
Hemen savunmaya geçiyorum Aslı Hanım. İlk önce benim konsolum ve masam takım. Aynı zamanda onun kupları özel geldi.
Çok fazla büyük değil mi?
Yaptırdım. Yo, ben klasik spor sevdiğim için uyumlu. Çünkü oradaki kuplarla kenar...
Uyumundan bahsetmiyorum ben, büyüklüğünden bahsediyorum.
Yo, gayet iyi bence. Tam ortada.
Bir tek ben mi bu fikirdeyim?
Yok, çok kaba.
Bence güzel, ben sevdim, yakıştırdım. Çok güzel duruyor bence.
Konsol süsünün de üstünde çok kaba duruyor.
Aynı zamanda konsolumun çıtalarıyla koltuklarım metalleri aynı, sehpa aynı.
Evet. Yanda da var. Yanda da detaylar var, gördünüz mü?
Evet, yanında da detaylar var. Koltuğum gri, dikkat edersiniz hanımlar.
Evet.
Siyah, aynı renkte. Aynı zamanda fonlarımla da bir bütün evim.
Binnurcuğum, şuradaki obje, yastığı koymuşsun, kafasına da tek taşı koymuşsun. Ne kız o?
Bir al bakayım onu sen Buket.
Ben bir alayım onu. Hafif bir şeymiş. Ben dedim herhalde bir müzeden getirttirdi bunu, özel özel diyor ya evine. Dedim bir müzeden aldı herhalde bunu.
Nedir bu? Değişik bir obje.
Evet Aslı Hanım, bu tasarım özel tasarım.
Şeyde tasarım.
Aynı zamanda buradaki kupla avizem bir takım.
Ha.
Beğendiniz mi? Çok tarz değil mi?
Evet.
Bu metalleriyle de burası uyumlu. Çok tarz bir şey.
Şurada.
Evet.
Siz ne diyorsunuz?
Ben çok böyle aksesuar, çıta, duvar, resim falan hiç sevmem Aslı Hanım.
Evet, hiç
Ya artık kendimi tutamayacağım ama yazsaydım da 18 kere Aslı Hanım dedi.
bir cümlenin içinde dedi değil mi?
Evet.
Evet.
Aslı Hanım, ben sizi çok seviyorum.
Tamam ben sağ ol, ben de sizleri seviyorum.
Hayranınızım. Bu yarışmaya katılmak için elimden gelen her şeyi yaptım Aslı Hanım.
Ay hoş geldin.
Ay.
İyi ki katıldın.
İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz.
Biz de seni Sağ ol canım. Ben de sizi çok sevdim. Daha az Aslı Hanım. Aslı abla da diyebilirsin. Daha az, daha az.
Aslı Hanımcığım diyebilir miyim?
Sen ne dersen de daha az de.
Ay. O zaman öyle diyeyim.
Hiç sıkıntı yok. Devam edelim.
Duvarın çok boş. Gözüme direkt batıyor. Şunu da söyleyeyim, sevdiklerim var. Evet, konsolunu yakıştırdım. Yani kolla şeyleri.
Hı hı.
Siz büyük diyorsunuz ama
Cool.
Kupları.
kulpları bana büyük gelmedi.
Standart.
Gayet güzel. Konsolun üstündeki de beğendim.
Hı hı.
Şu getirdiğinizi de. Mobilyaların güzel.
Saatimi nasıl buldun?
Zaten perdelerle uyumlu. Ben senin odanı genel olarak beğendim. Sadece duvarlar çok boş geldi.
Teşekkür ederim.
Saatin de yani normal.
Konsolun fiyatı ne kadar?
Sıradan. Hı hı.
Konsol, masa, sandalye takımı 2 yıl önce 14.500 TL aldım.
Hı hı.
%100 medefedir.